Merhaba. Bu his yüklemeleri, özdeğerinizi hissetmenizi engelleyen negatif inançları ve bilinç dışı blokajları dönüştürmek için özel olarak hazırlandı. Bilinç dışınızda özdeğerinizi düşüren yetersizlik hissi, kıyaslama, suçluluk, eleştiriler ve geçmiş hatalar gibi engelleri sevgiyle serbest bırakıyoruz. Yerlerine kendinizi olduğunuz gibi kabul edebileceğiniz sevgi ve huzur dolu bir özdeğer bilinci yüklüyoruz. Eğer bu yüklemelerin alanınıza Theta Healing tekniğiyle yüklenmesini istiyorsanız, tek yapmanız gereken her bir yüklemenin sonunda ya da en son topluca evet demek. Bu his yüklemelerini dilediğiniz zaman istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Her evet dediğinizde bu hisler bildiğiniz, konuştuğunuz tüm dillerde, tüm kişiliklerinize, tüm hayat alanlarınıza ve hücrelerinize ihtiyacınız olan katsayı oranınca bütün inanç seviyelerinde yüklenecektir. Kendi değerinizin farkına varmaya, öz değerinizi sevgiyle hissetmeye ve bunu hayatınıza yansıtmaya hazırsanız, şimdi hisler geliyor. Özdeğerin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Özdeğerimi hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Özdeğerimi hissedebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Özdeğer enerjisinin benim D N A'mda kodlu olduğunu biliyorum. Kendimi yetersizlik hissinden özgürleşmiş, güçlü ve dengede hissetmenin huzurunu biliyorum. Başkalarının onayını almadan da değerli olmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Başkalarının onayını almadan da değerli hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendimi hatalarımdan bağımsız olarak da nasıl değerli hissedeceğimi biliyorum. Kendi benzersizliğimin değerini bilmemin benim doğuştan gelen hakkım olduğunu biliyorum. Öz değerimi hissetmek için kıyaslama yapmaya ihtiyaç duymadığımı bilmek bana huzur veriyor. Sevgiye layık olduğumu bilmek bana güven veriyor. Geçmişteki hatalarımın öz değerimi belirlemediğini bilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendimi her koşulda sevgiye ve değere layık hissetmenin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum.
Yaradan bakış açısı ve perspektifiyle öz değerimin her zaman var olduğunu kabul ediyorum. Eleştirildiğimde bile değerli kalabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendi fikirlerimin önemli ve değerli olduğunu bilmek bana huzur veriyor. Başarı olmadan da değerli bir insan olduğumu bilmek bana güç veriyor. Özdeğerimi hissetmek için başkalarının onayına ihtiyacım olmadığını bilmek bana huzur veriyor. Kendimi ifade etmekten korkmadan değerli hissetmenin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Özdeğerimin Yaradan tarafından sevgiyle yaratılmış olduğumu bilmekten geldiğini hissediyorum. Özdeğerimi hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Özdeğerimi hissetmek benim doğal bir parçamdır. Özdeğerimin başkalarının beni nasıl gördüğüne bağlı olmadığını bilmek bana huzur veriyor. Kendimi her durumda ve her koşulda yeterli ve değerli hissetmenin hislerini biliyorum. Özdeğerimin Yaradan'ın perspektifinde her zaman sabit olduğunu bilmek bana huzur veriyor. Kendimi kıyaslama yapmadan da değerli hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Öz değerimi hissetmek için hiçbir şey yapmak zorunda olmadığımı bilmek bana huzur veriyor. Sevgiye ve değere her zaman layık olduğumu bilmek bana mutluluk veriyor. Öz değerimi hissetmek için geçmişteki hatalara tutunma ihtiyacından özgürleşmenin hislerini biliyorum. Kendi benzersizliğimi onurlandırmanın hissini biliyorum. Öz değerimi başkalarının eleştirilerine rağmen koruyabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Yaradan'ın sevgisiyle öz değerimi her gün daha fazla hissetmenin huzurunu biliyorum. Başkalarının beni nasıl algıladığına bağlı olmadan da öz değerimi hissediyorum. Kendimi her zaman yeterli ve değerli hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Başkalarının sevgisine bağımlı olmadan da öz değerimi hissedebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendi hatalarımı sevgiyle kabul etmek bana huzur veriyor.
Yaradan'ın ışığında öz değerimi koşulsuz olarak hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendi benzersizliğimi kabul etmenin Yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Öz değerimin Yaradan tarafından sevgiyle yaratıldığını bilmekten geldiğini hissediyorum. Başarı olmadan da değerli hissetmenin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Öz değerimin sadece benim içsel hislerime dayandığını bilmek bana güç veriyor. Hiçbir dış onaya ihtiyaç duymadan da öz değerimi hissediyorum. Öz değerimin Yaradan tarafından bana bahşedilmiş olduğunu bilmek bana güven veriyor. Kendimi her koşulda sevgiye ve değere layık hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Yaradan'ın ışığında öz değerimi sevgiyle kabul etmek bana hafiflik veriyor. Kendimi geçmiş hatalarımın yükünden özgürleşmiş ve değerli hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Yetersizlik hissinin öz değerimi belirlemediğini bilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendimi her koşulda, her durumda yeterli ve değerli hissetmeye izinli ve layığım. Özdeğerimi başkalarının eleştirilerinden bağımsız olarak hissetmenin huzurunu biliyorum. Başkalarının beni nasıl gördüğüne bağlı kalmadan da özdeğerimi hissetmenin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Özdeğerimin Yaradan tarafından yaratılmış olmamdan kaynaklandığını biliyorum. Kendi fikirlerimin ve duygularımın önemli olduğunu kabul etmek bana güç veriyor. Kendimi hatalarımdan dolayı suçlamadan da değerli hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Yaradan'ın ışığında kendimi affetmek ve öz değerimi hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendimi geçmişteki hatalarımı dönüştürmüş ve değerli bir birey olarak hissetmenin huzurunu biliyorum. Özdeğerimin geçmişte yaptığım seçimlerden bağımsız olduğunu bilmek bana güç veriyor. Kendimi suçlamadan da değerli hissetmek benim D N A'mda kodludur.
Kendimi eleştirmeden de özdeğerimi hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendimi suçluluk duygusundan özgürleşmiş ve değerli hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Hatalarımdan kurtulmak mecburiyeti olmadan da özdeğerimi hissedebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendimi başkalarına kıyaslamadan da değerli hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Kendi yeteneklerimin benzersizliğini bilmek bana huzur veriyor. Yaradan bakış açısı ve perspektifiyle kıyaslama yapmadan da değerli olmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendi yolumda ilerlerken değerli olmak benim doğuştan gelen hakkımdır. Kendi değerimi başkalarının başarılarına göre ölçmemek bana mutluluk veriyor. Kendi yolumda ilerlerken özdeğerimi hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Sevgiye layık olduğumu hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Annemin sevgisine layık olduğumu hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Babamın sevgisine layık olduğumu hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Sevgi dolu bir hayat sürmenin öz değerimle uyumlu olduğunu biliyorum. Sevgiye layık olmak benim doğuştan gelen hakkımdır. Annemin yargılarına bağlı kalmadan da öz değerimi kendi içimde hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Babamın yargılarına bağlı kalmadan da öz değerimi içimde hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Toplumun beklentilerine bağlı kalmadan da değerli hissedebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Başkalarının sözlerinden etkilenmeden de özdeğerimi hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Toplumun kalıplarından bağımsız bir şekilde kendi değerimi hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Eleştiriler karşısında bile özdeğerimi koruyabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kendimi eleştirilerden bağımsız olarak değerli bir birey olarak görmenin hislerini biliyorum. Toplumun değer yargılarından özgürleşerek öz değerimi hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır.
Yaradan'ın sevgisiyle her zaman ve her koşulda değerli bir birey olduğumu hissetmenin huzurunu biliyorum. Kendi cinsiyetimle barışık olmanın hislerini biliyorum. Kendi rollerimle barışık olmanın hislerini biliyorum. Kendi ruhsal misyonumla barışık olmanın hislerini biliyorum. Toplumdaki görevlerimle barışık olmanın hislerini biliyorum. Yaradan ile barışık olmanın hislerini biliyorum. Atalarım ile barışık olmanın hislerini biliyorum. Şimdi bu saydığımız hislerin tamamı evet diyen, alanına kabul eden herkes için tüm inanç seviyelerinde yüklendi. Bu şifayı alanına kabul eden herkes için şimdiden şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu.